Günaydın Münevver abla.
Günaydın Yıldız'cığım.
Ne o haberler hayırlı galiba yüzünde açan güllere bakılırsa.
Yok canım, sana öyle geldi demek. Ah, bak bu senin için gelmiş. İstersen üstünü çıkarmadan önce bir bak.
Bu ne abla?
Tazminat sanırım.
Anlamadım. Ne tazminatı?
İnsanlar işten kovulunca tazminat verirler. Belki de sana mağazalar genel müdürü olmadan önce avans vermişlerdir.
Nasıl yani? Ne kovulması?
Üzgünüm Yıldız'cığım.
Bir yanlışlık olmasın.
Sanmıyorum. Genel müdürlükten bizzat senin adını verdiler. Dün benim yerimi garantiliyordun ama kader işte. Ne yapacaksın? Artık biz seni burada tutmayalım canım.
<laughs> İsabet olmuş bence Münevver abla. Ben de işi bırakmak istiyordum da sana nasıl söyleyeceğimi bilmiyordum. E, sonuçta seni yüzüstü bırakmak istememiştim. Oh be! Üstümden büyük kalktı. Rahatladım vallahi. Ama sana söz, alışverişe hep bu mağazaya geleceğim. Sonuçta primle çalışan insanlarsınız değil mi? Ben geldiğim yeri unutmam.
Ee, sana da bu yakışır Yıldız'cığım. Teşekkür ederiz.
İyi o zaman ben gideyim. Görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Bu ne demek oluyor şimdi ya? Hem bu gece Elif'lerle tanışmaya geliyorlar, hem de bana yol veriyorlar.
Neden işi bıraktın Yıldız?
Sana da merhaba Sefer. Altıncı hislerin fazla mesai yapıyor herhalde. Hayırdır?
Anlamadım.
İşten kovulduğumu diyorum.
Kovuldun mu? Nasıl ya? Kim kovar seni?
Boş ver be Sefer. Konuşmaya değmez. Önümde daha büyük bir kapı açılması için kapanması gereken bir kapıymış. Öyle düşün yani.
Üzmüşler seni.
Aa.
Ben seninle ilgili hiçbir şey boş vermem Yıldız.
Bak Sefer, bütün büyük kariyerler insanların bir yerlerden kovulmasıyla başlar. Belki ben bugün kaybetmiş görünüyor olabilirim. Ama aslında insanlık kazandı. İnsanlık çünkü yıldızı, beni kazandı. Kim bilir ne büyük icatlar, ne büyük keşifler, ne büyük büyük atılımlar yapacağım ki bunun için bugün kovulmam gerekti. Böyle düşün yani.
Yani düşündüğün zaman...
Hadi Sefer beni eve götür. İnsanlık için bir lütuf olduğum bugün dolmuşa binmeyeyim hiç olmazsa. Hı?
Tabii araba hemen şurada.
Bak hiç üzme o tatlı canını, tamam mı? Hem kendileri kaybeder. Nereden bulacaklar senin gibi çalışanı?
Tabii canım. Ben eşek oldukça semer vuran çok olur. Onda bir sıkıntı yok da.
Ne oldu? Hadi söyle bana annem. Ne var?
Ya bunlar beni işten çıkardıklarına göre aslında Elif'i de istemiyorlar.
E bugün Elif'le tanışmaya gelmeyecekler miydi bunlar?
Orası öyle öyle de. Benim içim hiç rahat değil anne. Elif de çok heyecanlıydı. Elif bu. Kahve takımını almaya gelecekti. Beni burada görünce işkillenecek şimdi. Sakın işten çıkarıldığımı söyleme ona, tamam mı?
Tamam, söylemem.
Aa, Yıldız? E senin ne işin var evde?
Ya sen olmayınca çekilmiyor iş Elif'ciğim. Münevver ablayı aradım, izin aldım, hastayım falan dedim.
Eminsin değil mi? Bir sorun yok.
Ay tabii ki eminim. Başka ne olabilir ki? Hayır yani maaşlı ırgatız diye kaytarmak yasak mı bize? Canım istemedi gitmedim. Delinin zoruna bak. Ay Münevver abla bile bu kadar sorgulamadı. Hadi geç içeri, geç geç.
İyi bakalım.
Ee, nasıl gidiyor hazırlıklar?
Yani öyle hazırlık olup da yaptığımız bir şey yok da. Yıldız ben çok gerginim ya. Yani her şey ışık hızıyla olup bitiyor. Ben daha bir şeye alışmadan bambaşka bir şey oluyor. İpin ucunu hepten kaçırdım diye korkuyorum. Yani şu günü bir olaysız atlatırsak başka da bir şey istemiyorum gerçekten.
Ay ne varmış atlatamayacak. Ama helal olsun Bulut'a. Ailesine her istediğini yaptırıyor. Aferin ona.
Elifciğim, bak istediğin kahve takımlarını getirdim kızım.
Sağ ol Vuslat teyze. Bizimkileri Cemre elinden düşürdü, hepsini kırdı.
Ya kesin düşürmüştür. Bana bak kız. Onlar gidince doğrudan bana gel. Kaynatırız.
Tamam. Şans dileyin bana.
Heh, bu kesin Elif'tir. Ben odamdayım. Görmesin beni şimdi.
Ay ne zaman söyleyeceksin işten atıldığını be kızım? Saklanacak şey mi bu?
Daha zamanı var. Kızın başındaki dertler bir geçsin, anlatırım. Hadi sen kapıyı aç. Ben odamdayım.
Elif.
Vuslat teyze fincanları getirdim.
Tamam. Gel kızım, geç içeri. Gel kızım, otur.
Teşekkür ederim fincanlar için. Gerçi kullanmaya da gerek kalmadı ama.
Ay rica ederim. Niye? Çok kalmadılar mı?
Yo. Gülendam Gülendamlığını yaptı yine işte. Bulut'un annesi de ona ayak uydurdu. Gerisi de çorap söküğü gibi geldi işte. İş Bulut'un mirasından mahrum bırakmaya, bizimkileri de servet avcılığıyla suçlamaya kadar geldi yani.
Yuh!
Yıldız işe gitmedi mi?
İşte işte kızım her zamanki gibi erken kalktı gitti.
Vuslat teyze. Ne o? Kapı arkalarına muhabbet dinlemeye mi başladınız Yıldız Hanım? Hı? Hem de iş zamanı.
Yok ya ben şey için
Gel buraya. Sakın bana yalan söyleme Yıldız. Ne oldu?
istifa ettim.
Kovuldun yani.
Yok ya kim kovabilir beni? Ben bıraktım işi. Sıkıldım dedim, yoruldum dedim. Bir süreliğine Ege taraflarına kaçacağım. Şarj olmam lazım.
Ne zaman kovuldun?
Dün.
Ah be kızım. Niye söylemiyorsun bana?
Ya bana iş mi yok Elif'cim ya? Boş ver gitsin. Konuşmaya değmez.
Ruhşan Hanım. Yani buna bile tenezzül etmiş demek ki. Sen mi battın yani gözüne? Ayıp ama bu yaptığı.
Ya boş ver dedim ya Elif'cim. Neler oldu sen onu anlat. Kimden?
Bulut.
Ne diyor?
On dakikaya hazır ol, seni alacağım diyor.